Gerçek mürşit Hazreti Allah'tır. İhlas Suresi Şerifi. Müslümanlardaki Allah inancını, Allahu Teala'nın varlığını ve birliğini İhlas Suresi Şerife'nin en güzel ve en kamil bir manada beyan etmektedir. De ki o Allah bir tektir. Allah samettir. Her şey ona muhtaç, o ise hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmamış, doğurulmamıştır. Hiçbir şey onun ve dengi ve benzeri değildir. Bir tek manasına gelen ehad lafzı zat-ı ilahiye ait has bir sıfat olup başka hiçbir kimse hakkında kullanılmaz. Çünkü Allahu Teala zatından birdir ve tektir. Sıfatlarında birdir. Hiçbir sıfatın benzeri başkasında yoktur. Mahlukatta bilhassa insanların onun sıfatlarının benzeri değil, nişaneleri vardır. O nişanelerden Allahu Teala'nın ilahi sıfatları sezilir ve iman edilir. Fiillerde birdir. Yaratmakta ve yarattıklarını idare etmekte yardımcıya ihtiyacı yoktur. İsimlerinde birdir. Esma-i Hüsna'sında hiçbir isme de hakiki manasıyla benzeri yoktur. Allahu Teala şerefi en üstün olan şerefi azimeti ve en yüce olan azimdir. Hilmi en mükemmel olan halimdir. İlmi ve mükemmel olan alimdir. Her türlü şeref ve yücelikte mükemmelin kendisidir. Ondan başka hiçbir şey bu sıfatlarda kullanılmaz. Kul huvallahu ahad ayeti kerimesinde insanların üç sınıfına ve bu insanların mertebelerine işaret edilmiştir. Huve, işte o demektir. O ise hitap eden ile hitap edilen arasındaki malum olan şeydir. Bu hasul has olanların mertebesidir. Çünkü ariflerin marifetullah için delile muhtaç olmadıklarından onlar için işaret kafidir. Daha sonra has insanların mertebesine işaret için Allah lafzayı celali zikrolunmuştur. Zira onlar Allahu Teala'yı delillerle ispat etmeye çalışırlar. Yarattığı mahlukatın yaratılmaslarındaki ince sanattan Halik-i Azim-i Zişan'ın varlığına intikal ederler. Avam halkın mertebesine işaret eden ehad lafzı gelmiştir. Çünkü onların anlayış kabiliyetleri diğerleri gibi olmadığından şirke düşmemek için Allahu Teala'nın vahdaniyetinin ve birliğine ifade eden ehad lafzı zikredilmiştir. Hükümlerine birdir. Hakimiyet onun şanıdır. Allahu Samet, Allahu Samet'tir. Ehadiyet sıfatı ile mutasıf olan Allahu Teala bütün mahlukatın ihtiyacı ve isteklerinin yegane merciidir. O öyle bir Allah ki insanı yoktan var etti, sayılması imkansız olan çeşit çeşit nimetler verdi. Onu kendisi mülkünde yaşatıyor, her işini görüyor, her ihtiyacını gideriyor, bütün istek ve ihtiyaçlarını o veriyor. İhtiyaçlar yalnız ve yalnız ondan talep olunuyor. Dilekleri yalnız ve yalnız o yerine getirir. Dilekler çoğaldıkça insan ve keremi ve çoğalıyor. Hacetler arttıkça inam ve ikramı da artıyor. İyilik ve güzellikleri bitmez ve tükenmez. Ayeti kerimesinde buyuruyor. Kendisinden isteyebileceğiniz her şeyi size vermiştir buyuruyor İbrahim otuz dörtte. Sıkıntılı ve darlıklı günlerde kendisinden başvurulan kapı onun kapısıdır. Her şeyden ve herkesten müstahni olan, her şeyin ve herkesin kendisine muhtaç olduğu zat odur. Cömertliği, lütufkarlığı son haddine ulaşmış olan ilah odur. Onun izni ve emri olmadan hiçbir şey hükme bağlanmaz.
O öyle bir Allah ki doğurmamış, doğurulmamıştır. Çocuğu, babası, eşi olmaktan münezzehtir. Yahudiler Üzeyr Allah'ın oğludur, Hristiyanlar da İsa Aleyhisselam'ın Allah'ın oğludur dediler. Arap müşrikler ise melekler Allah'ın kızlarıdır diyerekten ehadiyet akidesini bozdular ve tevhid inancında aykırı bir yol tuttular. Bu iftiralardan dolayı Allahu Teala'nın ilahi gadabına maruz kılmışlardır. Onlar o Rahman olan Allah'a bir evlat isnat ettiler diye bu sözlerinden dolayı neredeyse gökler parçalanacak, yer yarılacak, dağlar dağılıp çökecekti. Oysa Rahman olan Allah çocuk isnat etmekle asla yakışmaz. Meryem doksan doksan bir doksan iki. Müslümanlar ise lem yelid ve lem yulad itikadı ile bu bozuk inançlardan tamamen kurtulmuşlardır. Allahu Teala Sure-i Şerif'in sonunda hiçbir şey onun dengi ve benzeri değildir fermanı ile ilahi sıfatların hepsinin neticesini beyan buyurmuştur. Allahu Teala ezeli ve ebedidir. Zatının evveli ve ahiri, dengi ve benzeri olmadığı gibi sıfatlarının da öncesi ve sonrası yoktur. Onun bir samet olması doğurmadığını, doğrulmadığını, dengi ve benzerinin olmadığını göstermektedir. Binaen İhlas Sure-i Şerife tevhid akidesinin özünü ihtiva etmektedir. İslam'da ayrı bir önemi olması sebebiyledir ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyurur ki, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki İhlas-ı Sure'yi Kur'an'ın üçte birine denktir buyurmuşlardır Buhari. Bu Sure-i Şerif'inin birçok isimleri vardır. Beyan ettiği gerçekleri benimseyip inanan kimse dinden ihlasla sahibi olduğu gibi inançla ölen kimse de cehennemden halas ettiği için Sure-i İhlas denmiştir. Sure-i Tevhid Allahu Teala'nın varlığının birliğinin eşi benzeri olmadığı, ortağı olmadığına beyan eder. Sure-i Tecrid Allahu Teala'ya zatı eceli alasına yakışmayan bütün noksan sıfatlardan ayırıp kemal sıfatları ile vasıflandırılır. Sure-i Marifet ise marifetullah bu Sure-i Şerife'nin manasını tamamıyla vakıf olmakla tanımlanır. Sure-i Velayet bu Sure-i Şerifi kemal ve edep ile okuyan, tebliğ ettiği manalarıyla nüfuz eden kimseye velayet makamına yükselir. Sure-i Nur insanların gönüllerine nurlandırırlar. Sure-i Mazhar bu söz sureyi şerifi okuduğunda işitmek için melaike-i ikram hazır olunur, kemal-i edeple dinlerler. Sure-i Esas bu Sure-i Şerife'nin manasının dinin esasını teşkil eder. Göklere ve yer bu Sure-i Şerif'in esasının üzerine kurulmuştur. Sure-i Necat okuyanı dünya ve şirk küfürlerinden ahirette cehennemden necata sebep olur. Sure-i Samet bu Sure-i Şerif Allahu Teala'nın muhakkak gani olduğunu, her şeyin ve herkesin ona muhtaç olduğunu, onun ise hiç kimseye muhtaç olmadığını anlatır. Sure-i Beraat bu Sure-i Şerif'i okuyan bir zat için Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurur: gerçekten bu adam şirkten beri oldu buyurmuşlardır.